Hazır mısın Aslı Yaren Çak?
Evet.
Hepinize
Merhaba arkadaşlar.
söz verdiğimiz gibi Aslı Yaren'in çantasını süslüyoruz.
Süslüyoruz, çekeceğiz.
Ya arkadaşlar o kadar çok yorumlara yazmışsınız ki abla Aslı Yaren'in çantasını ne zaman süsleyeceksin diye. Hiç vaktimiz olmadı arkadaşlar ya.
Şimdi.
Şimdi bugün süsleyeceğiz çok şükür ki, değil mi Aslı Yaren?
Evet.
Ya Aslı Yaren bu suluk aşırı hoşuma gidiyor. Suluk mu? Hayır, şurada suluğu görüp kalem kutuyu elime almam peki. Pardon arkadaşlar, bu kalem kutu aşırı hoşuma gidiyor. Aslı Yaren ya bizim üzüm nerede üzüm? Üzüm aşkım.
Aşkım.
Arkadaşlar üzümün tatlılığı şaka mı? Sen çok tatlısın. Hadi gel üzümü de alalım buraya. Şimdi arkadaşlar şöyle süslerimiz var. Güzelce bu süslerimizle çantanın şu ön gözünü, şurasını süsleyeceğiz. Aslı Yaren öyle bir karar aldık. Çünkü şurasını hiç beğenmedik arkadaşlar.
Çok kötü.
Evet, burası çok kötü. O yüzden burayı süsleyeceğiz şimdi. Aa, seni yiyeceğim. Şimdi Aslı Yaren bir <laughs> dikkat et ya. Şimdi arkadaşlar buradaki şu pembe şeyi şöyle çıkardık Aslı Yaren'cimle.
Ay şu ayağıma koydum ayağımları.
Güzel bir dizayn edeceğiz şimdi. Bu anahtarlık burada dursun değil mi? Bu çok güzel. Hoşuma gidiyor benim. Şimdi onu oraya mı koyacaksın? Burada arkadaşlar bu arada şu anahtarlıkların hepsinden faydalanacağız. Hepsinden değil de 3-4 tanesini kullanacağız değil mi? Kaç tane kullanmak istersin Aslı Yaren'cim?
Bir.
1. 1 mi? Heh.
Bak çünkü burada da var.
Bir saniye. 1, 2, 3 olsun bence ya. O kadar da çok az olur. Yani şöyle de iyi ama istersen bu minikleri de takabilirsin. Bir tane koyup bu miniyi de buraya takabilirsin bence. Yani sen kendin istersin. Sonuçta sen kullanacaksın Aslı Yaren. Nasıl istersin öyle yap, tamam mı?
Hayır, sade kalsın.
Sade kalsın diye <laughs> şaka. Şimdi ne yapacaksın? Bir dakika şimdi.
Bir düşünelim.
Şuradan silikon tabancamızı alalım. Silikon makinamızı şöyle. Aslında şöyle bunlardan falan da yapıştırabilirsin istersen Aslı Yaren. Şurada güzel kromili falan var.
Yok, onlar çıkar.
Ama sen artık kromiyi de çok sevmiyorsun galiba, değil mi Aslı Yaren'cim? Aynen.
Bunu keselim hemen. Kesip geliyorum.
Keselim hadi bakalım. Şimdi buradan bunları biraz kesmemiz gerekiyor evet arkadaşlar.
Şimdi.
Kaç tane yapıştırmak istiyorsun? Ya şöyle bir şey de buldum ben. Powerpuff Girls şeyi.
Aa,
Evet. Bunu da hep böyle şey anahtarlık olarak koymak istersen koyabilirsin aslında.
bence bunu bir tane koyayım.
Tamam, koy bakalım önce şunu.
Sen şu
Arkadaşlar bu arada siz de böyle süslemeler yapmayı seviyor musunuz?
Arkadaşlar ben bayılıyorum.
Ya Aslı Yaren var ya, bütün gün bıraksam arkadaşlar Aslı Yaren bütün gün burada bence süsleme yapıyor. Şöyle tutayım ben sana.
Bir tutsana da.
Yap bakalım. Hemen bastırman gerekiyor. 3, 2, 1. Şöyle ve... Ay elim yandı. <laughs> Elim yandı.
Bekle bekle bekle.
Aşağıdan. Bir saniye. Bir dakika.
Kaldır elini.
Yok. Şöyle tamam. Şöyle evet bastır. Yamuk mu yaptık? Yamuk yapma ama. Tut düz tut. Evet tamam şu an iyi. Çok güzel oluyor. Evet biraz daha bol sürmen lazım ki Aslı Yaren çıkmasın değil mi aşkım?
Evet.
Aynen. Bakayım.
Ama çok şey oldu.
Heh.
Evet. Dikkatli arkadaşlar.
Kenarlarına.
Bu arada dikkatli kullanmamız gerekiyor bunu.
Evet.
Yoksa şey olabilir. Yani çıkabilir. O yüzden temiz ve güzel kullanmamız gerekiyor. Tamam. Şimdi biraz da evet şuradan bastır. Tamam. Şöyle bastıralım ki ama silikonun da çıkmaması gerekiyor Aslı Yaren bak oradan.
Evet.
Dışarıdan taşmaması gerekiyor. Bir saniye. Şimdi ne yapacaksın Aslı Yaren'ciğim?
Bakın.
Bakayım. Ay çok güzel oluyor. Çok tatlı duruyor.
Evet, çok tatlı.
Arkadaşlar bu arada siz Hello Kitty'yi mi daha çok seviyorsunuz? Yoksa Cinnamoroll'u mu çok çok seviyorsunuz? Yoksa bu şeyleri mi?
Kumi.
Kuromileri falan mı çok seviyorsunuz? Ben en çok Hello Kitty'yi seviyorum bu arada.
Evet arkadaşlar, benim zaten takma adım Kitty.
Şöyle. Aynen. Şöyle şunlardan da var arkadaşlar. Şöyle şeylerden de var. İstersen böyle bir tanesini de böyle yapıştırabilirsin. Bunları da güzel kullanman gerekiyor. Bu arada aşırı güzel değiller mi Aslı Yaren?
Evet.
Bayıldım. Ben bunların bir tanesini telefon kılıfıma yapıştıracağım. Şurada benim bir tane telefon kılıfım vardı. Bir saniye. Aslı Yaren bu arada uzun zamandır ne çekmiyoruz anneciğim?
Telefon da çekmiyoruz.
Evet şurada bir tane. Ha şu değil bir dakika. Benimki hangisi ya? Şurada var. Evet. Şunun bir tanesine şurası bozulmuştu arkadaşlar benim. Şunun bir tanesini bir saniye.
O benim değil mi?
Senin mi bu?
Evet.
Aa olsun. Şu benim hep gözüme batıyordu. Bence bunlardan bir tane buraya yapıştırabiliriz Aslı Yaren'cim. Bunlar çok hoşuma gitti benim şu an. Ya da şöyle yapalım mı? Telefon kılıfı süsleme videosu çekip bunlarla süsleyelim mi? Bu arada Temu'dan arkadaşlar ürünlerimizi bekliyoruz.
Olur.
Hala gelmedi ve biz çok üzgünüz yani gerçekten.
Gelmiyor.
Çok üzüldük. Tamam.
Çok para verdik. 2000 lira mı ne?
Evet gerçekten çok para harcadık oraya. Bakalım inşallah ürünlerimiz güzel gelir.
İnşallah.
Şimdi farklı başka ne yapacaksın Aslı Yaren'cim?
İlk önce arkadaşlar bakın şöyle şunu takıyorum.
Tak bakalım bunu. Şöyle. Şunu mu takıyorsun?
Evet.
Tamam gel bakalım bunu hazırlayalım buradan. Şimdi bu da güzel mi?
Bence bu daha güzel oldu bak.
Ya bu ne Aslı Yaren?
Evet.
Ben bunu hiç beğenmedim aşkım ya.
Bu mu? Ama bir sürü bak.
Evet bu çok güzel oldu.
1, 2, 3, 4 tane puf falan.
Yani bence güzel ya. Ben seviyorum Aslı Yaren aslında. Sen sevmiyor musun?
Yok.
Ya buraya da yapsak tamam bence yeterli. Tamam. Tamam yeter. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Aslı Yaren bunlardan bir tane aynana da yapalım mı?
Çok korkuyorum şu an.
Hadi 1, 2 ve 3.
Yapmasak mı?
<laughs> Artık yaptık çok geç Aslı Yaren. <laughs> Çok güzel. Tamam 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 yapma çok. Yapma dışarı çıkarma. Ha. Bak dışarı çıkardın gene Aslı Yaren ya.
<laughs>
Dedim ya sana dışarı çıkarma bunu diye. Şimdi Aslı Yaren bir tanesiyle aslında şuradaki aynayı süsleyebiliriz. Aynaya taksana Aslı Yaren çok güzel olur. Baksana. Aynanda çok güzel bir boşluk var. Gel hadi. Bir saniye. Arkadaşlar şimdi aynasını da süsleyeceğiz. Heh, öyle yap. Şimdi hazır mısınız? Gel bakalım şimdi buraya. Heh. Şöyle bir Hello Kitty aynası oldu. Aa bir şey söyleyeyim mi aslında? Böyle bu Hello Kitty'lerden alıp aynayı tamamen süslememiz yok mu?
Ay evet. Şöyle çok güzel olur.
Evet çok güzel olurdu. Bakın çok tatlı durdu. İstersen bir tane daha buraya da yapıştır. Bir tane daha Hello Kitty'den.
Yok.
Yapıştırmayacak mısın? Çok güzel oldu evet. Gel bakalım çantandaki kurumuş mu Aslı Yaren'ciğim?
Bakayım. Tak bakalım şimdi. Bence arkadaşlar bu arada böyle aşırı tatlı oldu bence.
Gel.
Heh, öyle de. Bu Aslı Yaren, bundan sonraki videolarda şey gelsin aşkım. Çantamda ne var gelsin. Bir çantamızı yerleştirelim, tamam mı?
Şunu şöyle yapalım mı?
Bakayım. Yapabiliriz. İstiyorsan yapalım.
Ya da şuraya.
Nasıl yaparız? Yani ama oraya çok az sıkman gerekiyor. Biliyorsun değil mi?
Evet, aşırı.
Minnacık sıkman gerekiyor. Ona ben yardımcı olayım istersen sana. Ya da öyle yap.
Şöyle.
Ha, şöyle dur bir dakika şimdi. Arkadaşlar çok değişik bir şey deneyeceğiz. Şöyle şuraya geçir.
Bunun çıkmaması lazım, bakar mısın?
Şuraya geçir. Bakayım. Gel böyle bak.
Ben şöyle.
Şurada arasından geçir.
Bekle bak.
Geçir. Heh, oradan. Evet. Şimdi böyle.
Şunu şey yapalım. Yok ya da. Yok hayır, yapacağım ama öyle yap.
Yapmayacak mısın? Nasıl yapacaksın?
Bak.
Yap bakayım. Bu çok değişik. Siz de böyle okulda böyle okul çantalarınızı süsleyebilirsiniz arkadaşlar.
Çok eğlenceli.
Aldığınız gibi bırakmak zorunda değilsiniz yani. Bence gayet iyi. Bu arada Aslı Yarenciğimin kalemlerinin tatlılığı şaka mıdır?
Bir de fazlalığı.
Çok seviyorum ya bunları. Aşırı güzeller. Hele bunlara bayıldım. Arkadaşlar en güzel de şunlar ya. Şunları çok sevdim Aslı yani. Bir an önce çantamı hazırlıyorum. Vlog çekmek istiyorum.
Çok
Bakayım. Tak bakalım şimdi çantanı bir Aslı Yaren. Dur bir düzenleyelim. Let it go.
Let it go.
<laughs> Let it go.
Let it go. Annem arkadaşlar bakın şurada gıcık oluyorum.
Arkadaşlar. Çok tatlı.
Kuyruğunu hep öyle yapıyor.
<laughs> Neden öyle yapıyor kuyruğunu acaba?
Bilmiyorum.
<laughs> Arkadaşlar var ya bütün gün elimizde bebek gibi ve çok tatlı. Yiyeceğim onu. Al tak bakayım.
Arkadaşlar okula götüreceğim ben bunu.
Ne demek yani? Okula gizli gizli kedi sokma videosu gelsin mi? Tut bakayım.
Gelsin, çok iyi olur.
Tamam. Söz veriyorum sana okula kedi götürmene bir gün izin vereceğim.
Yemin et.
Söz veriyorum bak. Ama tabii okulda kalmayacak.
Gerçekten mi?
Ama okula götürmene söz vereceğim, tamam mı?
Nasıl götürmeme?
Yani götürmene işte. Bu da bizde kalsın. Tak bakayım çantanı şimdi.
Tamam.
Tak bakayım. Bakayım şöyle. Ya çok güzel oldu Aslı Yaren. Bence aşırı tarz oldu. Böyle ben şey istiyorum. Şu tarafa kocaman bir ayna istiyorum. Böyle Aslı Yaren bütün Hello Kitty'lerle falan süslemek istiyorum. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu kediler bak böyle tutulmaktan çok hoşlanıyorlarmış. Vücutları aşırı dinleniyormuş.
Evet arkadaşlar, böyle bir de kedi, yani böyle yaptığımızda demeyin şimdi işkence ediyorsunuz hayvana diye.
Hayır, olur mu öyle şey?
Arkadaşlar anneleri bunu ısırarak tutuyor.
Tabii aynen böyle böyle tutuyorlar.
Buradan ısırarak tutuyorlar.
Zaten öyle yaptığınız zaman vücutları böyle aşırı rahatlıyormuş.
Hani boş kalıyor ya.
Evet. Hadi hoşça kal diyelim mi?
Arkadaşlar <laughs> videoyu like yorum atmayı unutmayın.
<laughs> Yerim ben seni ya.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bayın.
Bay bay. Üzüm. Bay bay de arkadaşlarımıza bakayım. <laughs>